Bir iki gün sonra Engin Bey'i taburcu ediyoruz. Ay hadi inşallah. Yazdığım ilaçları düzenli olarak kullanmayı ihmal etmez. Bir hafta da fazla hareket etmezse çabuk iyileşir. Siz hiç merak etmeyin ben ona bebek gibi bakacağım. Çok şanslısınız Engin Bey. Eşiniz çok iyi geliniyor sizinle. Ya sormayın bendeki bedevi şansı. Şaka yapıyor bakmayın size öyle dediğine. Tekrar geçmiş olsun size. Teşekkür ederiz doktor bey. Sağ olun, var olun. ay... Ay... Ay. Hayatım benim spora gitmem gerek. Ama git git. Mecburum çünkü bak her gün düzenli yapılan aynı saatte yapılan sporda iki katı kadar kalori yakıyormuş. Seni bırakıyorum diye çok üzülüyorum ama ben o dambaları senin için kaldırıyorum Engin. O pilates toplarında senin için yuvarlanıyorum. Sırf sen bana baktığında için açılsın diye. Anladım. Çok düşüncelisin. Canım benim. Canım mı? Canını yerim senin. Hadi görüşürüz. Gördünüz mü Sevda Hanım? Söylemiştim size. Kullarınız kemikleşti artık. Kaç kişiye derman oldunuz? Saçma sapan bir haber yüzünden size sırt dönerler mi hiç? Oh be, hafifledim ya. Canlarım benim. Bak sana boncuk gibi dizilmişler, hadi. Üç deyince. Üç. Mağdur, dilek, odurumuzdur. Mağdur, dilek. Arkadaşlar, arkadaşlar bir saniye lütfen. Sevda Hanım açıklayacak kızlar, lütfen. Ya bırak yiyelim şimdi. Yuvayı kal Sevda. Bak hesabını soracak sana. sana. Yuuu! Dur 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 Ay ben. boğuluyor benim kumlarımdan. Ay kız bu ben miyim? Evet. Ay evet, evet, evet. benim oldu canım. Canım. Biz bir grup kadın senin yanındayız. Sevda gibilerin artık karşısındayız. Ay Allah sizden razı olsun. Bile kadın sen ne zaman kitap yazacaksın? Ah, canım ben ne anlarım kitap yazmaktan? Aa, Aa, tamam kız. Aa, Aa, bir kekler poşetler kitabı patladı Aa, benim. Ama. Evet evet. Sen de çekil gel. Ay. Ay kurban olurum. Ay. Senin gibi aşağıda oldu. Ay, vallahi seni hak verdim şu anda. Ne zormuş olmuş günde olmaz. Kızlar ben Tamam son. Kaldı son. Kaldı son ama tamam mı? Son tamam. tamam. Hadi ben kaçıyorum kızlar. Ya. Ay ne olur ocakta yemeğim var benim. Ya. Ay sağ olun kızlar. Sağ olun. olun. Desteğine devam o zaman. Çok sağ olun. Çok mersin. Valla bana da bir imza verin. Seni çocuklara vereyim. Ya ne imzası şimdi? Ya hadi hadi bas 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 bas. <laughs> Görüşürüz. What?